Ey Müslüman bihesinin çava be avna be mesih Biti kanuna qetnayı ne bi İslamê be xelasi Ey ku insan hemû dane ew ilah em ebdê wî ne em nebin ebdê layıqlık komünizm û demokrasi em nebin ebdê layıqlık komünizm û demokrasi. Kî xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û pût meclîsî. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û pût meclîsî. Kur'an dibe hükmê Xweda ji xeyrî wî delalete hinek kafir jî dibêjin hüküm temam ê millete. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şerîete.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz bid'atlara karşı ehli sünnet ve cemaat topluluğunun tutumu ne olmalıdır? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bid'at ve bid'atçı olan gruplara karşı Müslümanın tutumu, yani bir insanın Kur'an Kur'an'da ve sünnette olmayan bir şey ihdas ettiği takdirde bir Müslümanın tutumu, bakışı ne olmalıdır? Ona hoşgörüyle mi davranmalı, yoksa o bid'ata karşı bir mücadele içerisine mi girmelidir? Veya birileri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hakkında uydurma, zayıf veya yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ait olmayıp onun adına birilerinin yalan konuşması, yalan söz söylemesiyle alakalı bir Müslümanın buna bakışı ne olmalıdır? Bunlar üzerine duracağız. Neden diyeceksiniz? Çünkü biz ahir zamandayız ve gerçekten yani muazzam bir fitneler dönemindeyiz. Muazzam bir bid'atlar ve hurafeler dönemindeyiz. Zamanında tevhidden, Kur'an ve sünnetten, şer'i ekoldan bahsedenlerin zamanla tağudun çarkları içerisinde yavaş yavaş Müslüman, yavaş yavaş tatlı su Müslüman balıklarına döndüklerini, onlara itaat ettiklerini, sonra kendileri itaatlarıyla beraber kendi menfi çıkar ve söylemlerini elden elden bırakmamak, kayıplara uğramamak adına bu insanların kalkıp bir de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a, İslam şeriatına Veya buna benzeyen yöntemler ve hileleri istiyorsanız edliye-i şer'iye dedikleri veya buna benzeyen içtihatlar, buna benzeyen meselelerin üzerinden hükümler çıkararak kendi batıllarını bir şekilde meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Peki biz Müslümanlar böyle bir şeye karşı tutumumuz ne olmalıdır? Bununla alakalı inşallah Allahu Teala nasip ederse biz konuşmak istiyoruz. Öncelikle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın meşhur hadisi olan Sahih Buhari ve Müslim'de müttefikun aleyh verdikleri bir rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisiyle alakalı ona yalan isnat edenler. Men kezebe aleyye müteammiden felyetebbev mek'adu minen nar. Kim benim adıma yalan konuşursa cehennemde yerini hazırlasın. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın neden böyle bir şey söylüyor? Çünkü kardeşlerim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın konuştuğu şey de vahiydir. Hatta İmam Şafii Rahimullah sallallahu, Rahimullah sallallahu aleyhi ve sellemin konuştuğu şeyin vahiy olduğunu, peygamberin hevasından konuşmadığını, onun konuştuğu şey mutlak vahiy olduğunu söylüyor. Bunu da teyit eden Allahu Teala Necm suresinde üç ve dördüncü ayet-i kerimeleridir. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. O peygamberin nefsinden konuşmaz, onun konuştuğu mutlak vahiydir. Bu da şunu gösteriyor kardeşlerim. Yeryüzünde hiç kimse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam adına yalan uyduramaz. Bir şeyi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a atfedip onun da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den olduğunu iddia edemez. Böyle bir şey din tahrifatına, İslam'ın esaslarını, usulünü bozmaya, şer'i prosedürde ihanet derecesine tahrifata götürecek, bizden önceki ümmetlerin helak sebebi kılacak bir mevduata, mevzuya bizi götürür. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste zikrettiği şeyin Peygamber aleyhissalatü vesselamın da nefsinden konuşmadığı, Kur'an'da Kur'an'da geçen bütün ilkeleriyle Resulullah aleyhissalatü vesselam her ne konuşmuşsa vahiydir. Vahiy ile konuşan bir Resul ve Nebi adına yalan konuşmak da Allah'ın dinine, İslam'a büyük bir ihanet ve iftiradır. Onun için men kezebe aleyye müteammiden felyetebbev mek'adu minen nar derken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aslında kim benim adıma yalan konuşursa veya yalan söylerse, yalan uydurursa cehennemde yerini hazırlasın. Bu da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nefsinden konuşmadığının, bunun da Allah'ın ihtarı ve tehdidi olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bize gayrimetlu vahiy yoluyla, sünnet yoluyla yapılmış bir uyarı, münebbihattır. Onun için kardeşlerim, kim olursa olsun Allahu Teala'nın dinini tahrif etmeye, onda bir çığır açmaya, onda bir muhdesat uydurmaya hakkı yoktur. Allah ve Resulü ne diyorsa, sahabe, tabi'in ve etba'u tabi'in uleması ne diyorsa, mümin olan bir insan bunlara sarılmak, bu yolu, bu istikameti sürdürmekle mükelleftir. Sahih-i Müslim'de geçen bir rivayette benden önceki ümmetlerin Arasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor, onlar arasında kimler vardı? Allah'ın gönderdiği ve ne kadar peygamber varsa mutlaka onun ümmeti arasında sünnetini alan, emirlerine uyan bir takım havarileri ve ashabları olmuştur. Onlardan sonra bir takım kimseler gelir. Yapmadıklarını şeyler söyler, emrolunmadıkları şeyleri yaparlar. Hatta ve yekulûne mâ lâ yef'alûn ve yef'alûne mâ lâ yu'merûn diyor. Yani emrolunmadıkları konuda, emir olunmadıkları konuda bir takım neler yaparlar? Bid'atlar ihdas eder, uydururlar. Hatta Allahu Teala'nın emretmediği konularda da uydurdukları bid'atları din diye insanlara ne yaparlar? <coughs> İnsanlara telkin eder ve dini tahrifata, dini yozlaştırmaya götürürler. Bak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? فَمَنْ جَهَادَهُمْ بِيَدِّيهِ فَهُوَ الْمُؤْمِنُ. Kim bunlara karşı bu bid'atçı, hurafeci, batıl telkin eden ve İslam hukukunda olmamış Resulullah Aleyhisselatü Vesselam siretinde, sünnetinde hiçbir benzeri, hiçbir hiçbir örneği bulunmayan herhangi bir şey İslam'a atfeden, velev ki bugün bazı İslami cemaatlerin geçmişte yan şeriat, yan neman dedikleri halde bugün kalkıp parti kurup sonra bu partinin üzerinden kendi menfaati çıkarlarını güderken işte edliye-i şer'iye, Allahu Teala'nın şeriatında, hukukunda bak böyle bir kaide, böyle bir kriter vardır. Onların bilmediği konu ise teşri konusu olmasıdır. Teşri, Allahu Teala dışında kimsenin kanun koyamayacağını, Allah dışında kanun koyucuların birer tağut, birer küfür emsali olduklarını kabul etmek, ona inanmak ve ona iman etmektir. Ama bunlarda yok. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hangi grup ve grup olursa, hangi cemaat ve camia olursa, hangi tarikat veya yapı unsur olursa olsun, kendisini İslam'a, Allah'a ve Resulüne atfedip sonra Allah ve Resulünün emretmediği bir şey icat ederse, işte o zaman onlara karşı mücadele vermek ne oluyor? Vacip oluyor, farz oluyor, Allah'ın emri oluyor. Çünkü bu bid'at ve bid'atçı gruplara karşı ne yapmak gerekiyor? Mutlaka mücadele vermek gerekiyor. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? فَمَنْ جَهَادَهُمْ بِيَدِيهِ فَهُوَ الْمُؤْمِنُ. Kim eliyle onlara karşı o bid'atları yok etmek için mücadele ederse فَهُوَ الْمُؤْمِنُ. O mümindir. وَمَنْ جَهَادَهُمْ بِلِسَانِهِ فَهُوَ مُؤْمِنٌ. Kim diliyle de onlara karşı mücadele verirse o da mümindir. Ve men cehaduhum bi kalbihi fehuvel mu'minun. Kim kalbiyle bid'atlara ve bid'atçılara buğz ederse o da mümindir. Ve leyse verâ'e zâlike minel imani habbatul hardali diyor. O zaman eğer onun dışında yani her şey, her şeyi hoş görüp ya işte e, bid'ay hasene vardır, efendim şöyledir, efendim böyledir, kalkıp da birilerinin dini tahrifatına ve İslam hukukunda derin yaralar açmalarına göz yumup bundan hiç rahatsız olmayan bir insanın kalbinde hardali zerre kadar imanın bulunmadığını kim söylüyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Peki bu rivayeti kim rivayet etmiş?
Ravaul Müslim, Müslim, İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadistir. Aynı keza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gene Ravaul Müslim yoluyla gelen, yani Sahih Müslim yoluyla gelen bir rivayette seyyekunu fi ahiril ümmeti unasun. Bu ümmetin son zamanlarda bir takım insanlar gelecek. Yuhaddithunakum ma lem tesma'u ve entum ve la abaukum fe iyyakum ve iyyahum. Diyor ki bir takım insanlar gelecek, ne babalarınızın duydukları şeyleri size söyleyecek kimseler olacak. Onlardan sakının, onlardan sakının, onlardan korunun diyerek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam açık ve net olarak illerde bu ümmetin içerisinde seyyekunu gelecektir. S harfi yani illerde olacak olan bir şeye haber veriyor. Seyekunu fi ahiril ümmeti unasun. Bu ümmetin sonunda bir takım insanlar gelecek. Yuhaddithunakum min lem ma lem tesma'u entum ve la abaukum ve iyyakum ve iyyakum ve iyyahum. Diyor ki sizin babalarınızın veya bizim söylemediğimiz şeyleri söyleyecek. Yani dinde çığır açacak, bid'a çıkaracak. Onlardan sakının, onlardan sakınınız buyurarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açık ve net olarak bize şunu emrediyor. Diyor ki İslam'ı tahrif eden senin cemaatin de olsa, benim cemaatim de olsa, geçmişinde, geçmişinde ben de siz de içinde bulunsanız bile Kur'an'a ve sünnete, Kur'an'a ve sünnete muhalif görüşler ortaya koyan kim olursa olsun onları silmek, onların bid'at ve hurafelerinden teberri edip uzak durmak boynumuzun borcudur. Bazen bazı şer'i meseleleri ele aldığımız zaman şu bid'attır, şu hurafedir, Müslümanlar bundan sakının, hemen cahil, ilimsiz insanlar başlıyorlar bizi tel, ten, bizi tenkit etmeye. Yani bizi eleştirebilirsiniz. Doğal bir şeydir, iftira atmayın. Çünkü iftira yeryüzündeki en büyük çirkinliklerden, iğrençliklerden biridir. Ve bazı İslami cemaatler ve camialar gerçekten kendilerine yapılabilecek en ufak eleştiri o kadar kibirli bir şekilde karşılıyorlar ki sana eleştiriyle değil, iftira ile, komplo, kumpas ile saldırmaya başlıyorlar. Öyle insanlar da emin olun ki kendi elleriyle hem cemaatlerini hem camialarını hem de oluşumlarını dağıtıyor, parçalıyor, temeline fitne sokuyorlar. İnşallah onlar da bir gün akıllanır, böyle şeyleri terk eder. Akıl ve feraset ile eğer birileri size karşı bir e, bir tabiri caizse tenkitte bulunuyorsa, size karşı bir öyle öz eleştiri yapıyorsa, bunu kabul etmek etmiyorsanız bile en azından onlara cevaplarınızı da Kur'an ve sünnet ölçülerinde ortaya koyarak bir şekilde bunların konuşmalarını, bunların iddialarını hükümsüzleştirmeye çalışırsınız. Eğer bu konuda delil getirmiyorsanız insanları eleştirerek, insanlara itham ederek, insanlara komplo kumpas kurarak ancak tağutların uşağı, tağutların çizgisinde köleleşen, gittikçe dinden, şeriattan kopan ve gulat olan, sapık olan ya Şia'nın ya da başka sapık fırkaların kulları, köleleri haline gelirsiniz. Onun için Allahu Teala Kur'an-ı Mübin'de Maide üçte dinini kemale erdirttiğini, İmam Malik'in dediği gibi Allahu Teala'nın dini kemale ermiştir. Sizden öncekilerin sünnetine, yollarını, tariklerini sürdürün, o yoldan ayrılmayın. Sonra gelenlerin uydurduğu şeylerden de sakının. Çünkü kim derse ki biz bir icatta bulunduk ve bu icat İslam için faydalıdır, o Allah'a ve Resulüne iftira etmiştir. Allahu Teala'nın vahyisini eksik, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de sünnetini hakkıyla icra etmediğini, görevini tam anlamıyla yerine getirmediğini, İslam binası içerisinde tuğla eksik bıraktığını, çatlaklar, sıvalar bıraktığını, biz de onu tamir ediyoruz, yani biz de onlardan daha hayırlı bir iş yapıyoruz demeye getirir ki bu Allah'a ve Resulüne iftiradır. Gerçek de budur. Çünkü ayet-i kerimede Maide üçte Kur'an'da El yevme ekmeltu lekum dinukum etmemtu aleykum ni'meti ve radaytu lekumul İslamu dine. Bugün size dinimizi kemale erdirttim, üzerinize nimetimi tamamladım. Size anayasa olarak, din olarak, hüküm olarak, yarın kıyamet günü muhakeme olunacağınız hukuk olarak İslam şeriatını beğendim, seçtim ve sizleri bununla da artık sorumlu ve mükellef tutuyorum diyerek Allahu Teala artık bu dinin aslının Kur'an ve sünnet olduğunu, Allah'ın kitabı Muhammed'in gayri matluh sünnet, gayri matluh sünneti dediğimiz gayri matluh vahiysi olduğunu ve Müslümanın bu ikisine eşit şekilde müracaatla mükellef olduğunu, hiç kimsenin nefsinden, egosundan Allah'ın şeriatına muhalif işlere kalkışamayacağını, kalkışanın da helak olup her şeyini kaybedeceğini açıkça söylüyor. Onun için kardeşlerim, ma emertukum bihi fehuzuhu ve ma neheytukum anhu fentehu diyor. Size bir şey emrettiysem hiç bir şekilde tereddüt etmeden ona sarılın, onu yaşayın. Sizi bir şeyden de men ediyorsam ne yapmayın kardeşlerim? Direktmen ondan sakının. Hatta İmam Şafii Rahimullah'ın çok güzel bir e, nasihatı vardır El-Um'da. Der ki İslam dört sahih hadis üzerine bina olunmuştur. İslam dini dört sahih hadisin üzerine bina olmuştur. Ve İmam Şafii tarif ederken ne diyor? Helalun beyinun ve haramun beyinun ve beynehuma müştebihatun diyor. Helaller bellidir, haramlar bellidir. Bir de ikisinin arasında şüpheli olan, yani iki, iki sınır arazisinin ortasında kime ait olduğu bilinmeyen bir nokta, bir çizgi vardır. Şöyle bir yirmi santim, otuz santim, yarım metre gibi bir alan vardır. Hiç kimse o toprağın kime ait olduğunu ne yapamaz? İddia edemez. Hatta orası iki taraf arasındaki ihtilafı gidermek için şüpheli bir alan olarak bırakılır. İki taraf da orada ekim yapmaz. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın helalleri bellidir. Yani Resulullah'ın helal kıldığı her şey helaldir. Resulullah'ın yasakladığı her şey yasaktır. Onun haricinde bid'atlar, hurafeler, şüpheli şeyler veya İslam hukukunda ileride ortaya çıkabilecek ihtilaflı bir kısım alimlerin haram, bir kısım alimlerin helal, bir kısmını çekimser kaldığı meseleler diyor. Kim diyor onda diyor yani o müştebihat dediğimiz şeylerden korunursa arzını ve dinini korur. Kim de o şüpheli şeylere dalarsa mutlaka harama dalar diyor.